Şey oldu.
Evet. Ben ben içmedim ya. Ben çok net içmedim ya.
Sen iç işte Allah Allah.
Pardon.
Afiyet olsun can kardeş.
Allah razı olsun.
Yakışıklı oldu mu?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar hoş gelmişsiniz.
<laughs>
Bu
Bugün bizden bir giriş beklemeyin çünkü bir girişimiz yok.
Bugün serbest konuşacağız.
Girişimimizin girişimimizin olmamasının bir sebebi var. Nedir
evet.
Konu seçemememiz.
olmaması sebebi? Çünkü bir konumuz yok.
Evet.
Muhammed sen kime benziyorsun biliyor musun?
Ben bir konuşamıyorum ya.
Bu şey vardı.
Ben bu kanalda ne oluyor ya?
Güney Afrika Cumhurbaşkanı vardı. Mandela mıydı?
Ya bırak ya Allah aşkına.
Mandela.
Mandela. Ona benziyorsun.
Mandela şey mi?
Yok be.
Bugün Talha'nın gözlüğü yok. Kırıldı çünkü.
Talan kızı kırk kırk.
<laughs> Ve Talha bir şey göremiyor.
Tamam şu an. Bu kaç?
Ben ne zaman konuşsam tamam mı? Silin hepsini. Yani benim konuşmalarım önemli değil.
Ne gerek var?
Tamam mı?
Küstü.
Küstü bizimle.
Yok ben.
Şeyde var. Ee, Fatih Camii'nde yatsı namazı var.
Yatsı namazı.
Aynen Gazze ile ilgili gidiyoruz değil mi? Bundan sonra.
Tamam bu arada bizim her şeyimiz doğaldı. Bu doğal değil. Yapay. Onu da ekleyelim. Tamam mı? Her şey doğal.
Yapay zeka ile miyim Allah aşkına baksana.
Yok yapay.
Allah'ın yarattığı bir şey yani.
Yani Talha, Talha Muhammed'e videodan önce dedi. Ben isp ispiyonlamam, ben ispiyonlamam kanka. Yani böyle, ben böyle
İspiyoncu.
Videonun başından şuraya kadar izlediğiniz ve sona kadar izleyeceğiniz tüm video tamamen spontane ve akışında olan bir video.
daha intizamlı ve disiplinli bir şekilde. İntizam ne demek?
Daha güzel bir düzen.
İntizam ne demek?
Hayır.
Ya, ya, ya.
Nizamdan geliyor. Arapça.
Sana ne?
Evet.
İnşallah en yakın zamanda bunu daha istikrarlı bir şekilde, istikrarlı bir hale getirerek daha güzel içeriklerle sizleri baş başa bırakmak istiyoruz.
Evet. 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 Evet inşallah. İnşallah.
Yakında inşallah bize güzel bir odalarda, güzel kameralarda, güzel stüdyolarda,
Stüdyo. Güzel stüdyo.
Güzel sesle
güzel sesle, güzel insanlarla hep birlikte beraber bir çalışma yapıyoruz.
Güzel insanlarla.
biz ilk video çekimini e, Nisan ayında bir stüdyoda yaptık.
Fazla böyle hani.
Yapmaya çalıştık daha doğrusu. Çok büyük aksaklıklar çıktı, yapamadık, beceremedik.
Evet. Çok başarısız bir deneyimdi.
Ee, bazı arkadaşlarımız geç kaldılar, bizi beklettiler.
Bunlar kim ya?
Aynen ya.
Ee, istemeyen, iste,
Bazı arkadaşlar bizi beklettiler, geç kaldılar.
Ya abi
istenmeyen durumlar oldu.
beş saat bekledik orada, beş saat bekledik.
on dakikada geç kaldık yani. Abartmayın ya. on dakika geç kaldık diye var ya.
İstenmeyen, istenmeyen durumlar oldu. Hard diski unuttuk. Bir sürü sorunlar oldu.
Evet.
Ve bunu iyi bir şekilde yapamadık.
Çok çok çok.
Yani
Ama o gün ilk defa üçümüz de kamera karşısında oturuyorduk.
hepsi, hepsi bütün bu arkadaşlarım yüzünden. Hepsi bütün onların aksaklıkları yüzünden.
İlk defa üçümüz de kamera karşısına oturuyorduk. İlk defa bir deneyim elde edeceğiz. İlk defa bir tecrübe elde edeceğiz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Nasıl konuşacağımızı bilmiyoruz.
Gerçekten sanki bir şeytan var ki üzerimde benim enerjimi çalmış. Ben bir şey yapamıyorum. Oturuyorum. Bunlar bana dokunuyor böyle. Kafa yok. Abi.
O, o videolar duruyor mu?
Duruyor.
<laughs>
Ya abi isim söylemek istemiyorum. Sen sonra isim söylüyorsun.
Keseriz bunu. Video bizim değil.
Neyse şey, şey yaparız. Dıı falan yaparız. <laughs>
Keselim.
Oğlum siz ne ara bu kadar çay bitirebiliyorsunuz ya?
Diyen de bitirmiş. Bir anlamı yok.
Ya benim hakkım yeniliyor.
Çocuk.
Siz niye bakıyorsunuz bana?
Sen de ne yapalım?
<laughs> Bana bakmayın. Bir şey var.
Sorduğun şeye bak. Bana niye bakıyorsun?
Aynen.
Hayır yani.
Tamam.
Böyle.
Muhammed kameraya baksana. Sen konuş.
Tamam. Merhaba.
Bu da bizim. Telefon çalıyor.
Aa oğlum bak.
Ya telefon sesi alıyor.
Hani hani telefonların sessiz
Hayır hayır telefon telefon
Yani bak.
alacaktı.
sesi alıyor. Dedik telefonda konuşuyor adam. <laughs>
Ya ne kadar rahatça davranıyorlar çekim sırasında.
Harbiden.
Bu ne ya?
Ya biz estağfurullah.
Ayıptır.
<laughs> Talha.
Bu arkadaş diyor.
Talha'nın gıybetini konuşalım.
Bekle sen.
Ha,
Mesela bu arkadaş. Yani bildiğiniz gibi sürekli geç kalıyor. Bak senden bahsetmiyorum ha.
doğru. Ha ben ben de değil tamam.
Hayır. Tamam. Mesela...
Benimki de çalıyor. Ben de gideyim konuşayım. <laughs>
Evet arkadaşlar ben tek başıma kalmışım burada.
Evet arkadaşlar e, biz yeniden geldik.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Akşam ezanı okunuyor.
Tamam biz şey...
Adam yapay dile baksana ne tuhaf.
Bak çok yapar. Bak o kadar yaparsın ki gözlüğüm bile yok. Ben göz tamam.
Mesihani ki çağ ben bu camazı masakın
Ne demek bu söylediğin şey? Anlamını biliyor musun? Nasimi anlamını biliyor musun?
Hiçbir şey anlamıyorum.
bilmiyorum.
Bak bende sığan iki cihan, ben bu cihana sığmam.
Bir şey söyleyeyim.
Bu ne?
Şovlara misafir falan gelir ya.
Aynen aynen.
Gelir parasını alıp gider. Muhammed de öyle yani.
Sadece para alıyor.
Evet geliyor, biz teşrif ediyor.
<laughs> Tek, tek farkı o.
Çekiyoruz sonra gidiyor. Sonra bir hafta kayboluyor. Biz o hafta göremiyoruz onu.
Her, her şey bittikten sonra, çekim bittikten sonra Muhammed'in dediği şey şu. Arkadaşlar ben acıktım.
Ha Muhammed bak bir şey diyeceğim.
Nedir?
Bak ha.
Bir şey diyecekmiş. Efendim.
Ee,
İşitmedim.
Bana bir şey mi söyledin?
İki orta bir saniye.
şöyle şöyle bir şey var.
Biz gidiyoruz.
Şöyle bir <laughs>
Hayır.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? Ki orta bir sade, haydi bana müsaade.
İki ortadan bir sade olması gerekiyor bence de. Lan oğlum kalksana. Oğlum.
Karışma çocuğa.
Tamam tamam bırak bırak bırak.
Lan
Bırak uyu.
Tamam bırak.
kırmızı tişörtlü. <laughs>
Bırak uyusun, bırak uyusun, bırak uyusun.
Uyusun.
Hakim bile seni tutsa,
Sanki ilk defa kalmış gibi.
<laughs> Biz niye böyle yapıyoruz?
savcı bile seni tutsa, polis bile seni yargılanmak istiyorsa susma hakkını kullanabilirsin. Hatta derse, ha susuyorsun, ha neden? Çünkü bir şey mi saklıyorsun, bir şey mi saklıyorsun? Hiç cevap verme. Vallahi diyorum ha, bir gün seni içeride alırlar. Böyle hakkını kullan. Hiçbir şey olmaz. Çünkü siyasetin içinde duruyorsun.
Buralarda keselim mi?
Kes. <laughs> Kes abi kes.
Bu arada burası da komikti, gülmeniz lazım. Oğlum ben niye hiçbir şey gülmüyorsunuz?
Ya.
Ben, ben çıkayım mı gideyim mi?
Ya.
Gideyim bak. Bak gidiyorum.
Ben git demiyorum.
İşte gidiyorum.
Şair şiirinde, şair şiirinde diyor ki
<laughs>
şair şiirinde diyor ki
Lan konuşsana.
<laughs>
Sana kal diyemem.
Ama git ya.
Ama git de diyor.
Ama git demek de
Git diyemem, kal diyemem.
hangi şair olduğunu unuttum.
Ben
Bu arada şiire bakış açınız nasıl?
İşte gidiyorum.
neye?
Şiire bakış açınız
Ben şiiri çok severdim. Küçükken Arapça şiir.
ne?
Bir şey tamamlamayı özlemiştim ya bu kanalda.
Cennette işte.
Ben bu
De cennette, cennette, cennette.
Cennet. Oğlum erik dalı değil bu.
Tamam biliyoruz ama cennette.
O serverin bir günü var cennette, cennette, cennet. Oğlum ilahi bu.
Tamam ilahi de bunu
<laughs> İlahi.
Erik dalı oynuyor ya.
çalabilir ya. <laughs> Tamam, tamam bir daha başlayalım.
Oldu.
<laughs> Sana ya.
Ey benim sultanım
Bana bıraktığınız ayvayı yediniz.
özüm.
Kanka sen niye sürekli buraya yapıştırıyorsun yemekler?
Ey benim sultanım
Bak annem beni bak on üç sene önce.
özüm.
Dur.
Hicranım. Ne?
Gelin biz de seyredelim gelini gelini.
Gelini gelini.
Annem beni hep bu ilahiyle uyutuyormuş.
Fatma ana tel tel etmiş saçını
Ben çok seviyorum şimdi ve hala seviyorum.
Bağışla
on üç sene önce.
suçunu suçunu. Muhammed'in düğünü var cennette cennette. Cennette cennette cennette.
Yani.
Hicranım çok.
Ben konuşmayayım ya.
Muhammed. Hadi hadi.
Yakup oldum.
Yeter yeter yeter. Tamam yeter. Yeter geçer.
Çağırır.
Hadi lan konuş.
Tamam geçer, bir konuşalım. Ben ee...
Senin sevdiğin.
Sevdim.
Benim demoralize.
Sevdim seni mabuduma. Canan niye sevdim?
Tamam tamam dur bırak çocuk konuşsun, ayıp olur. Sen sürekli çocuğun sözünü kesiyorsun ha.
Ben mi Talha mı?
Şimdi devam et.
Hadi hadi.
Ha. Tamam. Şimdi, şimdi ben
Sonra da konuşunca beni kesiyorsun.
Hadi hadi.
ben konuşamıyorum.
<laughs>
Tamam benim. <laughs>
Hadi hadi Ömer hadi.
Ömer haydi.
Şimdi arkadaşlar ciddi olarak e, ben şiire bakış açım gerçekten çok
Lan konuşsana.
Dinliyoruz ya oğlum.
<laughs> etrafta sizi gözünüzü alan bir şey mi var?
Lan.
Buyur, buyur kanka.
Tamam tamam vallahi hadi vallahi şaka yapıyorum. Hadi.
Seni dinliyoruz.
Şimdi işin ciddi tarafında <laughs> tamam mı? Ben şiire bakış açım
Lan ya.
Ben daha fazla devam edemeyeceğim dedi. Onu saygıyla karşılıyoruz.
Tabii ki tabii ki her zaman.
Asla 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 bizim olayla bir alakamız yok.
Ya tamam ben konuş.
<laughs>
Nereden nereye? Ya.
Sen şiir hakkında fikrini söyle de bari.
Ya gör.
Hayır söylemek istemiyorum artık abi, ben vazgeçtim.
Kanka şiir hakkında konuşacağız ya.
Ya.
Bir, bir
Nereden nereye?
Şi...
on beş on bir on beş.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Eskiden biz <laughs> dur lan.
Kanka bir on beş.
Ya oğlum bozuyor bozuyor. Dur dur.
Bir e, favori Türk şiir şairlerini tanıyor musun?
Tamam.
Türk şairleri.
Evet mesela Sezai Karakoç.
Başka?
Ben Sezai Karakoç.
Sezai Karakoç.
Ben yani
İsmet İsmet Özel'i tanıyor musunuz?
Mehmet Akif Ersoy.
ben Üstad'ı tanıyorum. Üstad, Üstad'ı tanıdıktan sonra daha ne?
Necip Fazıl.
O Necip Fazıl tanırız edebiyattan.
Tamam. Birçok
Edebiyat, sadece edebiyat olduğu için değil mi?
Ya o da yani dersleri de var edebiyattan.
benim favori e, fikir, fikir olarak, kitap duruşu olarak, yazmış olduğu kitaplar olarak, bir şuuru olarak, bir vizyonu olarak Sezai Karakoç'tur.
Yani ben de çok severim kendisini.
Derinlemesine şey yaptınız mı?
Ben Sezai Karakoç'u çok, çok okudum da ben
Araştırdınız mı?
Bu arada Sezai Karakoç'un bu arada Sezai Karakoç'un mezarı bizim arkamızda, biliyor musun?
en çok en çok Necip Fazıl'ı çok severim ya.
Ha, Şehzade Camisi.
Gidip ziyaret ederiz, Fatiha okuruz inşallah.
Ha, Sezai Cami.
Sohbetler üzerindeydi. Ee, serbest konuşma ve konu bulamadığımız için günlük sohbetlerimizden bir kısım. Allah'a emanet olun.
Dur dur, telefon çaldı.
Var olun, sağ olun.
Alo.
Gördüğünüz gibi çok önemsiyorlar arkadaşlar, sağ olsunlar.
Ee, şeydeyim.
Ne? Tamam. <laughs>
El alışkanlığı var. <laughs>